Çocukluğum Urfa'da geçti benim. Ve Urfa'da öğrendim. Benim e, en ciddi büyük ustam e, Mehmet Tunusluoğlu adında Urfalı bir ustadır ve Müslüm Seylan adında benim öz dayımdır. Bunlar ahşap ustası. E, bu e, birkaç e, el sanatının iç içe geçmiş hali. E, ama bu işin içinde nahatlık, yani kıl testere kesme işi de vardır. Kakmacılık da var, e, mobilyacılık var, e, marangozluk var, oymacılık. Bunların hepsi birbirini tamamlayan sanatlar ve nihayetinde kündekari sanatı da bunun bir tarafında zirvesi. Süsleme unsuru olarak hem de e, günlük hayatta kullanılan, e, kıymet verilen objelerin değerini artırmak, ışıltısını artırmak için kullanılan bir malzeme. E, bütün deniz kabuklarından, deniz canlılarının kabuklarından e, yapılıyor. Bunun ilk şekli üzerinde salkım saçak kökleri pasaklıdır. Oradan bize gelir. Ondan sonra temizleriz. Ve ondan sonra e, yapılacak desen neyse yüzeydeki alana göre e, tasarlanan çizim hazırlanır. Ve bu çizim için uygun olan sedeften bir yer tespit edilir. Nereden kesileceği. Orası tespit edildikten sonra bu çizilir. İlk önce kabaca kesilir. Yapılacak işe göre yapılan çizimler sedef malzemenin üzerine yapıştırıldıktan sonra kesilmeye başlanıyor.
Gördüğünüz gibi motifler kıl testereyle çıkarıldıktan sonra e, hazırlanan, tatbik edilecek yerdeki e, dişi tabir ettiğimiz kısım oyuluyor. Malzemenin aynısı. Hangi malzeme ise oraya göre bu erkeğini yaptık şimdi. Daha sonra bunun dişisi oyuluyor. Sonra da bu e, tutkalıyla yerine tatbik ediliyor. Üst yüzey işlemleri de tamamlandıktan sonra bu şekilde. Ondan sonra cila, cilalanma aşamasına geçiliyor. Temizleniyor, tozlardan tamamen arındırılıyor. Gomalak cilası tabir ettiğimiz şeffaf gomalakla çalışılıyor ve bu gomalak çok zor. Belki binlerce, yüz binlerce defa üzerinden bu şekilde geçildikten sonra artık eserimiz sonuna doğru finale yaklaşıyor. Aşk, kabiliyet, gayret, sabır e, ve feragat, yani sevdiği bir, çok sevdiği bir şey için başka güzel şeylerden vazgeçebilmek. Bunların hepsi bir araya gelince aliyül ala sanatlar olur.